Of canım sıkıldı, gideyim de biraz basket oynayayım. Bizim çocuklar da belki oradadır, beraber oynarız. Gerçi onlar da oynamayı bilmiyorlar ki ya. Rüzgar gitsin anca futbol oynasın.
Fakir hadi aşkım ya, çok yavaş yürüyorsun.
Ya yürüyorum işte. Aa şu Arda değil mi? Anneciğim babacığım nereden geliyorsunuz?
Bankaya kadar gittik oğlum, sen nereye gidiyorsun?
Ben de basketbol oynamaya gidiyorum. Aferin oğlum aferin, git basket oyna, boyun uzasın biraz. Ya babacığım ne diyorsun ya, dalga geçmesene.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Boş ver oğlum, sen babana bakma, git oyna hadi.
Tamam hadi görüşürüz, okulda olurum büyük ihtimal. Arda kimseyle kavga etme, hadi gel aşkım gidelim biz de. Rüzgar nerede acaba ya, o da benimle oynar mı basketbol?
Mahalleye gidelim de biraz futbol oynayalım. Mahallenin en iyi futbolcusu Rüzgar geliyor. Şehirde benden iyi futbolcu yok.
Rüzgar oğlum ne bağırıyorsun sabah sabah?
Yine mi top oynamaya gidiyorsun Rüzgar?
Evet Rüzgar ya, bu kadar top oynayacağını ders çalışsaydın şu an okulun birincisiydin.
Babacım ben futbolcuyum ama ne yapayım, bak hareketlere bak, izle izle nasıl sektiriyorum.
Vay aferin oğlum, güzel sektiriyorsun ama.
Ya gördünüz mü babacım, futbolcu olarak doğmuşum ben.
Tamam tamam git oyna hadi, kimseyle kavga etme ama.
Tamam tamam, kimseyle kavga etmem, hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
İleride belki güzel bir futbolcu olabilir Rüzgar.
İyi iyi olsun olsun, bari futbolcu olsun.
Bizim çocuklar nerede acaba ya? Şunları bulayım da gidip bir maç yapalım.
Aha bebek tepegözler orada. Arkadaşlar gelsenize şuraya oturalım, ne yapıyorsunuz orada?
Oha, Arda'ya bakın, çok yakışıklı. Arda sen basketbolcu musun, bu halin ne?
Evet kızlar basketbolcuyum, ne oldu, bir şey mi oldu?
Aha Arda'ya bak, basketbolcu olmuş. Kızlar merhaba, ben de futbolcuyum. Çok güzel futbol oynarım, büyüyünce futbolcu olacağım.
Ya bunlar ne olmuş ya? Biri futbolcu biri basketbolcu olmuş, kızlar artistlik yapıyorlar.
Vay be, ikisi de çok havalı olmuş.
Ya Rüzgar hadi oradan be, senden futbolcu olmaz.
Lan senden basketbolcu olmaz asıl, şu boyuna bak.
Bence Arda çok iyi bir basketbolcu olur.
Bak bak duy kızları duy.
Hadi gelin gidelim okula, görsünler nasıl top oynadığımı.
Tamam bana fark etmez, gelin gidelim.
Ulan bu işin sonunda bu Arda Rüzgar yine kavga edecek kesin ya.
Ben asıl basketbol oynamam lan, basketbol ne? En güzeli futbol oynamak valla.
Rüzgar kanka okula mı gidiyorsunuz?
Evet evet gelin siz de, hadi gelin.
Kızlar şimdi beni izleyin. Okulda size nasıl basketbol oynanır göstereceğim.
Ulan senin basketbol oynamanı mı izleyecekler be? Ben nasıl hareketler yapacağım, sana bakmayacaklar bile.
Kanka sen ne oynayacaksın, futbol mu basketbol mu?
Fakir bunlar bizim çocuklar değil mi?
Evet okula gidiyorlar herhalde, top oynayacaklar. Arda'ya bak be, helal olsun oğlum, kızları almış yanına.
Ya hadi be oradan, kızlar Rüzgar'ı takip ediyor.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu zengin, kör müsün oğlum sen?
Arkadaşlar size basketbolcu Arda mı daha havalı, futbolcu Rüzgar mı, yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar yazın, videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Evet kızlar benimle basketbol oynamak isteyen var mı?
Arda biz oynayamıyoruz ki, sen oyna biz seni izleyelim.
Tamam o da olur, izleyin hadi.
Kızlar bizim maçımızı da izleyebilirsiniz. Onların ikisi ben tek. Bakın şimdi ne yapacağım kızlar. Ulan bakmıyorlar ki ya.
Rüzgar bağır biraz daha bağır, belki kızlar bakar.
Bebek de biraz gol ye gol ye. Ulan gol yesene ya kızlar, artistlik yapacaktım.
Allah Allah, sen artistlik yapacağım ben de rezil olacağım değil mi kızlar? Hadi oyna ya.
Kanka bende top.
Lan siz kaşınız, yeneceğim sizi. Ben futbolcu Rüzgar'ımdan, gel buraya gel. Sen yemezsen ben atmasını bilirim, al sana.
Ha, tutacağım tutacağım, ha, tutamadım ya, gol.
Ve gol gol, gördünüz mü lan, gördünüz mü? Kızlar kızlar gördünüz mü?
Vay be, güzel gol attın gerçekten.
Kızlar gördünüz mü, gördünüz mü?
Evet arkadaşlar basketbol işte böyle oynanır. Topu alacaksın böyle atacaksın. Bakın çok basit işte, görüyorsunuz çok basit. Kızlar izliyorsunuz değil mi, izliyorsunuz.
Vay Rüzgara bak nasıl gol attı öyle.
Kızlar beğendiniz mi golü? İzleyin bak bir daha yapacağım, izleyin.
Beğendik tabii, çok güzeldi.
Ha, kızlar ne oldu, nereye bakıyorsunuz?
Rüzgara bakıyoruz, çok güzel bir gol attı. Bir daha atacak, onu izleyeceğiz.
Ya durun durun, beni izleyin, ben de basket atıyorum. Gelin beni izleyin, bak ben çok güzel basket atacağım. Allah Allah ya, bu nasıl gol atmış olabilir ki öyle, herkes bunu izliyor.
Şşt, basketçi izle koçum izle, top nasıl oynanır öğreteyim sana. Hop orada değil buradayım, hop gel bebek asker gel.
Vay be, Rüzgar'ın çalımlarına bak. Ulan kafam karıştı, top nerede ya?
Kaleye bak kaleye ve gol.
Ulan bu nasıl top oynuyor böyle ya? Çok güzel oynuyor.
Kızlar beğendiniz mi golümü?
Evet çok güzeldi. Gelin kızlar, Rüzgar'ı izleyelim.
Ama durun kızlar, gitmeyin, beni izleyin. Ya ne yaptı bu böyle ya?
Arda koçum o elinle top atmaya benzemez mi futbol?
Şuna bak ya, ben sana gösteririm şimdi.
Rüzgar çok güzel top oynuyorsun sen ya, nasıl öğrendin?
Bir yerden öğrenmedim ya, doğuştan gelen yetenek.
Vay be, Rüzgar'a bak, kızları tavladı bile.
Ama hakkını yememek lazım. Güzel gol attı yani.
Peki futbolda Arda mı yener sen mi yenersin?
<laughs> Oğlum bu da soru mu ya, ben yenerim tabii ki de. Şuraya bak, iki yetek oynarken bunları yendim işte.
Vallahi ya doğru diyor. İkiye tek oynadı, bizi yendi.
Kızlar kızlar bırakın onu, bana bakın şimdi nasıl basket atacağım, izleyin.
Ha, ne oldu Arda, ne yapacaksın?
İzleyin sadece, izleyin görün. Sen görürsün şimdi Rüzgar, ben sana gösteririm.
<laughs> Şuna bakın nasıl zoruna gitti ama.
İzliyoruz Arda, hadi başla.
İzleyin izleyin, geliyorum şimdi, izleyin. Ve basket, gördünüz mü? Rüzgar koçum, gördün mü?
Kızlar durun gitmeyin ya, gitmeyin.
Arda nasıl bir basketti o öyle? Vay be, hem takla attın hem basket attın.
Yani benim için basitti. Rüzgar gibi öyle yalandan ayağımla şut vurup gol atmıyorum.
Evet seninki gerçekten büyük bir yetenek. Ulan bu kızlar da bir oraya koşuyor bir buraya koşuyor, anlamadım ben bunları ya.
Eee Rüzgar kanka kızlar gelsin diye şimdi ne yapacaksın?
Ulan Arda ben sana gösteririm şimdi.
Ulan kavga etmeyin de ne yapıyorsanız yapın ya.
Aa bakın bakın kim geldi.
Oğlum Arda sen kendi bir şey mi sanıyorsun?
Evet sanıyorum iyi bir basketçiyim. Sen kendini ne zannediyorsun?
Allah Allah, ben de o zaman iyi bir futbolcuyum.
Ee ne yapayım iyi bir futbolcuysan?
Kanka durun kavga etmeyin ama ya.
Yok be, ne kavga edeceğim ben bununla, ben bunun iyi olduğumu biliyorum.
Allah Allah, atabilir misin benim gibi basket?
Ulan ayağımla bile basket atarım ben, sen ne diyorsun?
Evet atsana Rüzgar, ayağınla basket at.
Atarım tabii oğlum, ne var ayakta basket atmaya ne var, izleyin şimdi. Ben öyle elimle de atmayacağım ama ayağımla atacağım, izleyin sadece.
Yok ya, bence ayağınla atamazsın.
İzleyin sadece, izleyin izleyin, hop basket.
He, attı lan. Vay, gerçekten ayağınla attın.
Ee ne var bunda oğlum, çok basit, ben de atarım ki. Ben hatta daha zorunu yaparım, bakmadan bile atarım ben bu topu.
Arda yürü git ya, bakmadan nasıl atacaksın?
Nasıl mı atacağım, işte böyle. Ve basket.
He, attı ya.
Ulan biz bakarak atamıyoruz, adam arkası dönük attı.
Vay be Arda, nasıl attın onu?
Ulan ne var bunda be, onu herkes atar.
Kıskanma koçum, kıskanma.
Arkadaşlar siz hangisi daha iyi ya? Arda mı yoksa Rüzgar mı?
Öyle mi diyorsun, ben sana şimdi gösteririm. Gel bakalım gel, sen çok güçlüsün, gösteririm ben sana şimdi Arda.
Ne oluyor, ne yapıyorsun potu orada?
Bakalım bu hareketi yapabilecek misin?
Hı, bu Rüzgar ne yapıyor ya?
Ardacığım topuna elveda de hadi.
Ha, ne yapıyorsun sen ya, topumu attı.
Rüzgara bak, Arda'nın topunu çatıya attı.
Aa Ardacığım kusura bakma, ayağımdan kaçtı.
Ayağından kaçtı öyle mi? Sen şimdi görürsün.
Ne oldu Arda, nereye gidiyorsun?
Demek benim topumu atarsın sen ha, ben sana gösteririm Rüzgar.
He hop hop dur lan, topumu atma topumu atma.
Arda geliyor. Arda çok güzel bir gol atacak. Arda çok kötü vurdu ya. Kusura bakma Rüzgar ya, ayağımdan kaçtı.
Lan sen benim topumu nasıl atarsın? Kaç para top biliyor musun? Üstünde Messi'nin imzası vardı.
Bana ne, sen benim topumu attın ya.
Lan senin topun beş liralık top be.
Arkadaşlar durun, kavga etmeyin durun. Eyvah, bu kavga büyüyecek ya. Dur ya dur, ben şunları ayırayım.
Ya yine durduk yere kavga ediyorlar.
Ne oldu lan, ne yapacaksın ne yapacaksın, gel buraya.
Arkadaşlar durun, kavga etmeyin ya, durun ya, durun yeter ya.
Sen karışma bebek deme göz.
Sen karışma bekleme göz.
Ulan karışmayayım da birbirinizin kafasını mı kırın?
Evet kıracağım tabii, benim Messi imzalı topumu attı.
Aman be, ben karışmıyorum, ne yapıyorsanız yapın, ben gidiyorum.
Lan önce sen benim topumu attın, sen attın.
Bebek Tepegöz kanka niye ayırmadın?
Bırakın ya bırakın, yesinler birbirlerini. Yok topçuymuş da yok basketçiymiş de sabahtan beri kavga ediyorlar ya. Yürüyün gidelim biz de ya, size yemek ısmarlayayım gelin. Aa, bebek demek kız bize yemek ısmarlayacak.
Kanka sizin restoranta mı gidiyoruz?
Evet ya, bunlarla mı uğraşacağız ya, yeter ya.
Seni çok pis yapacağım oğlum, çok pis yapacağım seni.
Sen kimsin lan, kimsin sen, kimsin?
Sen hiç basketçi dayağı yemedin, gel buraya.
Ee, dur lan bir dur.
Ne oldu lan, bir şey mi oldu?
Oğlum kızlar gitti.
Ha? Nereye gittiler lan?
Bilmiyorum ki, gitmişler oğlum işte, nereye gitti bunlar şimdi ya, buradalardı.
Ulan Rüzgar hep senin yüzünden, hep senin yüzünden, yürü hadi yürü.
Bizim çocuklarla bir yere gittiler herhalde, gel bulalım şunları.
Kesin Tepegöz'ün mekanına gitti bunlar ya.
Ulan kızları biz tavlayacaktık, bebek de göz tavladı.
Mal gibi kavga çıkartırsın öyle, böyle olur işte.
He ben çıkarttım kavgayı zaten, senin yüzünden oldu.
Ulan yeter ya yeter ya. Sabahtan beri kafamı şişirdiler ya. Basketbolda futbolda yeter ya. <laughs> Çok komiksin bebek Tepegöz. Bir de utanmadan kavga ediyorlar ya, birbirlerine toplarını atıyorlar.
Evet ya, yaptıkları çok saçmaydı gerçekten.
Ben böyle şeylere gelemem ben. Sinirli adamım, böyle şeylere gelemem ben.
Ee bebek Tepegöz bize ne ısmarlayacaksın?
Ya arkadaşlar ne isterseniz alın da pahalı şeyleri söylemeyin ya, zarara girmeyelim.
E kanka ne yiyelim o zaman?
Bir şey yemesek mi bebek asker, sen tok değil misin oğlum?
E hani ısmarlayacaktın?
Ulan nereden söyledim ben bunu ya, nereden söyledim? Aha gitti paracıklar gitti.
Aha gel gel işte oradalar.
Oğlum bizi bırakıp ne gidiyorsunuz ya, Allah Allah, sizi bekliyoruz biz de.
Ulan kavga edeceğinize size bize baksaydınız, Allah Allah, biz söylüyor sanki gidiyoruz diye.
Evet kanka kavga ediyorsunuz, bize bakmadınız bile.
Tamam be tamam, biz barıştık Arda'yla. E ne yiyoruz?
Hesaplar bebek Tepegöz'den, istediğinizi yiyin.
Oğlum durun durun ya, istediğinizi yemeyin, ucuzları yiyin. Ben bir tane dana antrikot alabilir miyim?
Vallahi ben çok açım, bugün çok top oynadım. Benim masayı donat bebek de göz.
Aynen kanka, donatması her şeyden koy, zaten sen ısmarlıyorsun.
Her şeyden koyayım mı? Ulan gitti paracıklar sizin yüzünden gitti ya, Allah'ım yarabbim ben ne yapacağım ya? Nereden söyledim ben yemek ısmarlayacağım diye, nereden söyledim? Neyse ben de kaçayım bari eve ya. Babam duyarsa kafamı kırar çünkü. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sizce futbolcu Rüzgar mı daha iyiydi, basketbolcu Arda mı, yorumlarda yazın tamam mı? Ben de hepinize kalp atacağım. Bir de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.